Dikkat! Özel kuvvetimi emir ve görüşlerinize hazırdır komutanım.
Teşekkür ederim.
Sağ ol.
Merhaba arkadaşlar.
Sağ ol. İleri bak.
Beni rahatla dinleyin. Kahraman Türk evlatları. Bize bir söz verdiniz. Ve bir özel kuvvet askeri gibi canınız pahasına verdiğiniz sözü tuttunuz. Bu vatan sizinle gurur duyuyor. İçinde bulunduğumuz bu asimetrik savaşta yiğitliğiniz sayesinde düşmanlarımıza korku salıyoruz. Yapmış olduğunuz bu fedakarlığı, gösterdiğiniz kahramanlığı, vermiş olduğunuz kararlı mücadeleyi bu ülke asla unutmayacak. Bir özel kuvvetçi kimseden alkış beklemeden görevini yapar. Ardına bakmaz. Vazifesi ne emrediyorsa onu yapar. Bir özel kuvvetçi kimsenin bilmediği bedeller öder. Özel kuvvetçi kan kusar, kızılcık şerbeti içtim der. Doğru mu?
Evet komutanım.
Yavuz, seni ve timini tebrik ederim evladım.
Sağ olun komutanım.
Bundan sonraki hayatınızda başarılar dilerim. Allah'a emanet olun. Sağ ol! Erdem, böyle olmasını istemezdim. Ama emir büyük yerden.
Dikkat!
İleri bak!
Komutanım, yoksa yeni görev emri mi?
Arkadaşlar, hepinize sivil hayatınızda başarılar dilerim. Askeriyeden ihraç edildik.
Ne diyorsunuz siz komutanım?
Nasıl olur? Uluslararası hukuku ve iç hizmet kanununu çiğnediğimiz için silahlı kuvvetlerden ilişiğimiz kesildi. Ordudan atıldık.
Komutanım, şaka mı bu? Yalnız böyle şaka olmaz.
Bakanlıktan göndermişler.
Biliyordum böyle olacağını.
Yapmayın komutanım. Ne olur.
Komutanım, bitirirsiniz bizi.
Yapacak bir şey yok beyler. Emir böyle. Şimdi herkes üzerine zimmetli silah, teçhizat, malzeme ne varsa gidip teslim etsin. İlişik kesme işlemlerine başlasın. Sonra da üniformalarınıza veda edin.
Keşanlı. Komutanım.
Keşanlı? Yaklaşma komutanım.
İyi misin?
Yaklaşma komutanım!
Ne yapıyorsun oğlum?
Ben yaşayamam komutanım. Üniformam olmadan yaşayamam. Göğsümde Türk bayrağı olmadan yaşayamam.
Keşanlı. Kardeşim. Bırak silahı.
Anamın yüzüne nasıl bakarım ya? Babamın mezarına nasıl gideceğim?
Türk bayrağına sarılı tabutum olacaktı benim. Arkamdan nasıl şehit olduğumu anlatacaklardı. İhraç edilmek nedir komutanım? Allah'tan reva mı ya? Benim canımın ne kıymeti kaldı? Benim ne kıymetim kaldı komutanım? Şehit oğlu şehit Mücahit Serden geçti. Geçemedi. Geçemedi. Serden de geçemedi. İhraç edildi.
Keşanlı.
Komutanım.
Keşanlı. Sen Keşanlı Mücahitsin oğlum. Sana yakışmaz. Yapma. Kurban olayım yapma oğlum.
Almasınlar komutanım. Canımı alsınlar. Canımı alsınlar komutanım. Üniformamı almasınlar.
Sevmek bana bir tek şey öğretti. O da karşılık beklememek. Ülkemi hep sevdim. İnsanları sevdim. Birlikte yaşamayı sevdim. Onun için mücadele etmeyi sevdim. Onlara huzurlu bir ülke bırakmak için gece gündüz çarpışmayı, uykusuz kalmayı, aç kalmayı sevdim.
Gelin lan amına kodumun çocukları.
Komutanım durun. Komutanım. Komutanım ne yapıyorsunuz? Kestik. Abi iyi misin? Abi iyi misin? Ha?
Arkadaşım ne yapıyorsun sen? Biz sana böyle mi anlattık? Çatışma başlıyor, vuruluyorsun, yaralanıyorsun, sonra biraz sürünüp öleceksin.
Ya komutanım kusura bakma ama şu iki lavuğun beni nasıl öldürdüğünü aklım almadı. Allah'ını seversen bak şu salağın silah tutuşuna bak bak. En ucuz figüranları getirmişsiniz buraya.
Ya sana ne? Sana ne? Sana öl dedik, öleceksin ya. Bu kadar basit. Ya ben size bu adamı bir daha çağırmayın demedim mi?
Hocam elimizde gerçek asker olarak bir bu vardı.
Ya tamam bir bu var da bu manyak geçen sefer de tüfeğin dipçiyle vurdu, öldürüyordu adamı az daha. İstemiyorum kardeşim ben senin setimde. Defol git ya setimden.
Ulan senaryonuz bok gibi, diyaloglar uydurma. Ben istifa ediyorum be. Hem bu ne lan? He? Bu ne? Operasyondaki asker bere mi takarmış? Çelik başlık takar. Balistik miğfer takar. Kask takar, kask. Ey baba uyuyorsunuz, uyuyorsunuz. Al bunu monitörde takarsın. <laughs>
Ayrıca rütbe takılmaz operasyonda. Teröristler kimin komutan olduğunu bilmesin diye. Bunu da eklemek istedim.
Allah Allah. Sanki ben belgesel çekiyorum burada.
Lan sizin çekeceğiniz diziyi de, filmi de. Ha bir dakika. Bak bu işi bilenler izlesin, görürüm ben sizi.
Psikopat psycho ya.
Lan kodumun çocuğu film çekiyor ya.
Hocam ne yapıyoruz? Atıyor muyuz bu sahneyi?
Yok kalsın, sonunu keserim ben montajda, yayında toparlarız zaten bunu.
Film milm ama yine de giyiyorduk be.
Kardeş, bu bizde kalsa olmaz mı be?
Olmaz be abi. Sayılı bunlar. Veremem vallahi.
Oo, ne yapıyorsun birader?
Ne yapıyorsun?
Oğlum atılır mı lan öyle? Üniforma bu.
Ya ne üniforması, kostüm bunlar.
Sen az bir dur. Bak güzel kardeşim. Bu ne?
Türk bayrağı.
El bezi değil bu. Bunu yere atan adamın yüzü yerden kalkmaz. Bunu başının üstünde taşıyacaksın. Anladın?
Kusura bakma abi. Haklısın. Bir daha olmaz.
Hadi eyvallah.
Alo.
Feyzullah.
Boncuğum.
Boncuğum ne lan?
Ne haber? Nasıl geçti set?
Çok iyi geçmedi. Kovulduk.
Yine Mücahit olay çıkardı değil mi? Ay bir kopamadın gitti şu adamdan ya.
Yani tam öyle olmadı da. Sen ne yapıyorsun?
İyi. Yine babam sormuş anneme. Ne zaman istemeye geliyorlar diyormuş.
İş bulamadık ki kızım. Nasıl isteyeceğiz?
Vallahi bilmiyorum Feyzullah. Kaç aydır oyalıyorsun? Üst kata mühendis, alt kata da doktor taşındı. Benden söylemesi.
Ne diyorsun kızım sen?
Beni diyorum. Ne mühendisler ne doktorlar isteyecek diyorum. Elini çabuk tutsan diyorum.
Şakası bile kötü ha. Bak ben de böyle konuşma, kötü olur.
Sen bana maçoluk mu taslıyorsun? <laughs> Bunu da Mücahit abinden öğrendin değil mi?
Kapat. Kapat. Şey yapacağım ben. Gelip isteyeceğiz seni.
Ne zaman?
Yarın. Tamam, yarın. Kapat. Arıyorum annemleri.
Tamam tamam, hadi bay bay.
Kapat.
İstiyor muyuz boncuğunu?
İsteyeceğiz mecburen abi, söz verdim. Gerçi işsiz güçlü adamı vermeyecekler ama olsun.
Orası bende. Sen hiç merak etme.
Nasıl sen de abi?
Bak, kız kaçırma diye bir müessese var en nihayetinde. Ben halledeceğim, sen rahat ol.
Abicim, ne olur karışma sen bak. Ne olur.
Hazır takımı da toplamışız. Tam sırası. Halledeceğim ben, sen rahat ol.
Ya onu bunu boş ver de Yavuz komutanım da gelir mi acaba?
Bilmiyorum ki. Adam iyice kayboldu. Ne bir haber ne bir ses.
Aha işte geldi deli.
Kambersiz düğün mü olur lan?
Gelsene oğlum.
Keşanlı. Ne yapıyorsun oğlum? Gelsene buraya.
Abi.
Çok özledim lan.
Baba hakkı kibar. Onlar yok mu?
Onlar tası tarağı toplayıp Katar'a gittiler. Orada bir güvenlik şirketiyle anlaşmışlar.
Yapma ya.
Sen ne yaptın? Nasılsın?
Ne bileyim abi. Yaşıyoruz işte.
Abi, Fatma yenge gene hamileymiş.
Vallahi.
Vallahi doğuma az kaldı. Bakalım sağ salim doğacak inşallah.
İnşallah abi ya.
Asıl sen ne yaptın? Nasıl geçti zaman?
Ben ne yapayım abi? Görevden alındığımızdan beri ne yediğimi biliyorum, ne içtiğimi biliyorum. Kilo verdim lan. Bu sivil hayat hiç bana yaramadı.
3 ay gözüm telefondaydı. Ha aradılar, ha arayacaklar. Açacağım böyle telefonu, tek bir cümle duyacağım. Hemen gelin.
Çalmadı o telefon.
Çalmadı.
Yalan değil, ben de çok bekledim. Özür falan da değil ha beklediğim. Yeter ki geri gelin desinler. Şu kadar gönül koyarsam adam değilim ya.
Ben de hep bir hayır vardır diye düşündüm ama olmadı, bir ay gözüme uyku girmedi. Bilmeden bir günah mı işledik? Bir edepsizliğimiz mi oldu? Üniformaya mı layık değildik?
Sen öyle diyorsan biz ölelim o zaman abi.
Etmediğim tövbe dua kalmadı.
Annem dedi. Sayıklıyormuşum ben de uykumda hep. Böyle telsizden konuşur gibi konuşuyormuşum. Kuzgun bir, kuzgun iki. Kadına da bir şey çaktırmamaya çalışıyorum. Ama yalan yok. Tuvalette, banyoda falan ağladım hep gizli gizli.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Biz hiç görüşmeyecektik. Gözden ırak olan gönülden ırak olur diyor ya. Oradan yürüyecektik.
Memlekettekilere al bayrağı sarılı tabutla döneceğim ben diyordum. Müezzin Salih'e selamı da sen okuyacaksın diyordum. Ne oldu? Boynu bükük gittim. Milletin yüzüne bile bakamadım. Yalan söyledim aga ben. Millete yalan söyledim. Yaralandım. Malulen emekli ettiler dedim.
Tamam oğlum, tamam mı?
Yok mu abi bunun bir yolu? Gidip konuşalım. Diyelim böyle böyle. Görmüyor musunuz abi memlekette her yerde bombalar patlıyor ya. Daha az önce bir sürü polisi şehit etti namussuzlar. Çevik kuvvet noktasını patlatmışlar. 20 küsür polis şehit var. Daha net sayı yok.
Biz de burada böyle oturup çürüyelim. Göndersinler abi bizi. Atsınlar. Arayıp sormasınlar ya. Biz bunları tanımıyoruz desinler. Yeter ki göndersinler abi. Haksız mıyım ya?
Burada böyle çürüyeceğimize gider orada aslanlar gibi ölürüz.
Alın bizi diyelim. Hiçbir şey istemiyoruz. Alın bizi diyelim.
Arkadaşlar sakin. Bizi çağırsalardı ararlardı. Bu kadar basit.
Yok abi yok, ben kafayı yiyeceğim. Gerçekten bak kafayı yiyeceğim. Gidelim konuşalım ya. Nasıl oluyor ne bileyim bir yolunu bulsunlar halledelim ya.
Yavuz. Yavuz komutan, ona gidelim. Erdem Yarbay'la konuşur.
Bence ona hiç bulaşmayın. Zaten telefonları da açmıyor. Ben bir kere görüştüm, onu da hemen kapattı. Hepimizden beter durumda.
Abi. Bir şansımızı deneyelim be. He?
Yerini bilmiyoruz ki.
Ben biliyorum.
Vallahi mı?
Yürüyün lan gidiyoruz.